İle yolumuza devam ediyoruz. Bugün teklifim gelsin diye yeni bir uygulama keşfettim. Ondan da 55 TL kazandım. Bu paraları nakite çevireceğim ama daha vaktimiz var yani, bunlar için biraz daha para kasmamız gerekiyor bu uygulamalarda. Yani bugünkü kazancımız da 55 TL. Hani yapacağız, bir şeyler yapıyoruz hafif hafif. Çünkü toplam şu an 4 tane para kazanma yöntemimiz var. 4, biri nakit, 3'ü uygulama olarak. Hani yapıyoruz. Yapacağız. Denemeye devam. Toplam paramız ve günümüzde gelen, yani 27. günden gelen para. Hemen konuşma bölümüne geçelim. Evet. Bugün de 55 TL kazandık. İyi ilerliyoruz. Daha iyi, daha güzel olacağız. Yani hiç şüpheniz olmasın. Her geçen gün kasamız artıyor. Bunları çekebilirsek çok güzel olur. Yani çekemezsek yaptığımız görevler, vakitler boşa gidecek. Bunun yanında oyun hesaplarımızı da geliştiriyoruz. Bunlar da oyun hesapları da çok güzel olacak. Ne zamanla göreceğiz her şeyi. Kolay gelsin. İyi günler. Bir sonraki videoyu bekleyin. İyi seyirler. Pardon, iyi seyirler demişim ya. İyi günler. Bir sonraki videoyu bekleyin. Diğer videolarda bakabilirsiniz. Hadi iyi günler.